Allah halifelik oluşturacağım derken birbirinden doğan, çoğalan, genişleyen manası mı vermiş oluyor? Şimdi birbirinden çoğalan tabii ki insanlar, Allahü Teala insanı yarattığı için zaten o melekler onu çok iyi biliyorlar. Biri diğerinden doğacak bir insanlık oluşacak. Fakat halifelik konusunu, halifelik hadi erkekler arasında olsun hayvanlarda olduğu gibi de, ama kadınlar arasında da olacak diye duyunca endişelerini ortaya koyuyorlar. Tabii ki bu çoğalma ilk insan Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz, sonra ondan gelen bütün insanlar çoğalmışlar. Bunu biliyorlar. Dolayısıyla o genişleneceği biliniyor. Ne kadar insan çoğalırsa halifelik mücadelesinde o kadar, yani biri diğerinin yerine geçme mücadelesinde o kadar sıkıntı olur.